Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Emirhan. Bugün sizlerle birlikte nasıl e, PovajLauncher hesabı kurulur? Yerel hesap hatası falan diyor mesela. E, ilk başta hemen başlayalım. İlk açıklama kısmında eklediğim bir link var. Onu indirmeniz lazım. Ya da yazmak isteyenlerden fark etmiyor. Tabii ki buraya yapıştıracağım. Ne olur ne olmaz. O linki ben yaptım. Ama o şeydeki var ya. Linki zaten kopyalamıştım. Neredeyse artık. Linki açıklama kısmına koyarım ilk başta. Ama ilk başta şu app debug yazdığınız zaman bunu burada çıkıyor zaten. Şimdi ben buradan kopyalamam lazım bunu. Paylaş. Heh. Bunu indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra ha, tabii ki dosyalardan dosya yöneticisine buradan app debug'u şey yapabilirsiniz. Gördükten sonra bunu indiriyorsunuz. Ve bundan sonra yerel hesap hatası diye bir şey karşılaşmayacak size. Buradan istediğiniz ismi, ismi yazın. Esma. İstediğiniz ismi yazın. Ben tabii ki hesabıma buradan şunları açın tabii ki. Ben hesap seçeceğim. E görüyorsunuz başarılı oldu. Şimdi oyunlara girmek için tek yapmanız gerekenler Minecraft bir nokta on yedi için ön hazırlığa tıklıyoruz. Hmm, tamam. Buradan aşağıya iniyoruz. Download J R on yedi yanındaki Here tuşuna basıyorsunuz. Sizin hangisi J R on yedisi onu indiriyorsunuz. Mesela diyelim ARM'sa ARM, ARM altmış dört ise ARM altmış dört. Benimki ARM altmış dört çıktı. Mesela siz diyelim rastgele indirdiniz diyelim. Bunu nasıl kuracağız? Rastgele indirirsiniz, oyuna girersiniz. Şey yanlış diyecek ama size tabii ki hangisini indirmenizi size gösterecek. Buradan ayarlar kısmına giriyorsunuz. Bunu nasıl kuracağımızı. Java T V Exit giriyorsunuz. Buradan runtime yöneticisi. Benim indirdiğim şey J R on yedi ARM altmış dört. Sizin telefonunuz hangi markaysa şey onu seçmeniz lazım. Tabii ki benimki Oppo olduğu için Oppo A on beş J R ARM altmış dört. Sonra buradan Aa, yanlış yaptım, dur. Bundan sonrası zaten Bundan sonrası zaten başka hiçbir şey kalmıyor. Zaten buradan sonrası istediğiniz her şeyi girebilirsiniz. Ya ne yaparsanız yapın. Burada çekme günleri falan var. Tabii ki haberler kısmında burada şeyler falan var. Görüyorsunuz.
bir nokta on dokuz nokta ikiye falan girilmiyor. Anlayamadım yani bunu tam sürümünü anlayamadım. bir nokta dokuzlara falan girebiliyoruz. bir nokta Mesela ben hangi oyuna gireyim? bir nokta kaça gireyim? Desem bir nokta on ikiye mi gireyim? Nereye gireyim? Mesela ben bir nokta sekiz nokta iki diyelim. bir nokta sekiz nokta iki. Hadi buna giriyorum. Tabii ki bunu indirsin. Skip deyin. Bazıları dosya şeyi yüzünden, hatası yüzünden, uygulama bir oyun kapatıldı falan hatası yüzünden, bazıları yani hatalı. O yüzden pek fazla şey yapamıyorsunuz. Oyunun dosyalarını eklersiniz belki olabilir ama nasıl çıkaracağız onu da bilmiyorum. Games dosyasında çıkıyor. Görüyorsunuz, indirdim. Şurada birkaç tane de dünyam var. Yok falan yazdım. Mesela ben bunu seçmek istiyorum. Play Selected World. Hemen giriyorum dünyaya. Evet, şu an oyuna girdik. Kasmalar ilk başlarda normal olabiliyor. Sonra bir süre sonra düzelebiliyor derdim. Bu ne? Bu yatak. Yatak normal. Normal mi bilmiyorum ama kasması belki sonradan geçer gider. Yani bilmiyorum. Hemen geç. Görüyorsunuz Nether'da ben şey yaptığım için biraz fazla şey patlattığım için fazla fazla bazı şeyler. Oyun kastı. Aa bak şurada mağara var mesela. Görüyorsunuz. Ama arada bir kasıyor yani. Geliyor arada bir de. Su gibi şeylerde, su akıcı gibi şeylerden dolayı aa, oyun kasma sorunu olabilir mi bilmiyorum ama neden olursa. Ben tam bilmiyorum. Hop kapat. Kapat. Hop oldum. Ya bu ne şey? Oha! Oğlum bu ne? Buranın suyu baga girdi. Ah, açıldı. Su baga girdi lan. Oğlum su baga girdi lan. Oha. Aga be. Olmuyor arkadaşlar. Bunun diğer şeyin nasıl açılacağını bilmiyorum ama İlla ki olacak bir şeyler.
Klik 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 klik. Tek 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 tek. Tek. Biliyorsunuz mesela ben T N T patlatmak istiyorum. Şuraya güzel bir kapsül yapacağım. Ben buraya güzel bir kapsül yapacağım. Nerede lan? Iron, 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 iron. Burada zombi deney, deneyleri yapılıyor. Burada zombi alacağım. Zombi. Gerçekten var ya, gerçekçi Minecraft artık artık Minecraft oynayabiliyoruz istediğimiz kadar. Normal. Artık normal Minecraft'tan biraz uzaklaştık arkadaş. Materyal. Mesela ben buraya bir tane zombi koyayım. Şuraya güzel bir kapsül yapacağım. Artık burası uç uçacak bir alan. Uçabilecek bir alan artık. Burası artık istediğimiz kadar roket fırlattığımız zaman uçabilir. Uhu. Kapsül. Görüyorsunuz. Bir süre sonra kasması gidiyor arkadaşlar, eminim. Mesela diyelim şurada da şalter falan olsun zümrütün orada. En son işlemleri falan yapılsın mesela. Ben şöyle zombi koyayım. Mesela ben şu havadan bir tane zombi bırakacağım. Hop. Ana bebek zombi mi deneyeceğiz, ne yapacağız? Denek. Bizim yeni deneyimiz. Bebek zombi. Göz arkadaşlar, böyle Minecraft oynayabiliyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Bay bay.